Selamlar arkadaşlar. Ne habersiniz? Nasıl gidiyor? Umarım güzel gidiyordur. Saatler 4:39 sabaha karşı. Henüz İzmir'e ayak basalı birkaç saat oldu ve hala yorgunluğumu atamadım. Yorulduğum gibi bir de uykum da yok yani. Yatağa yattım. Bir saat, 2 saat boyunca döndüm durdum ama uyuyamadım. Geçen hafta bir güzel bir video yayınlamıştık. Kült TV ile beraber yapmıştık. İşte zombi videosu. Herkesin de hoşuna gitti. Hafta çok güzel başlamıştı. Yani çok enteresan bir şekilde 2020'den beri ilk kez böyle güzel bir hafta geçiriyordum. Rahattı yani her şey. İşte izlenmeler dilediğim gibiydi. İşlerimle alakalı durumlar dilediğim gibiydi. Derken işte kız kardeşimle anlaştık ve memlekette Malatya'da buluşmaya karar verdik. O benden bir gün önce gitti. Ben ondan bir gün sonra otobüs biletimi aldım gittim. Çünkü eve dolap almıştım. O gelecekti. Onun montajını yapmam gerekiyordu. Neyse dolap geldi. Montajladım falan. Bileti aldım. Malatya'ya gittim. Birkaç gündür çok tuhaf rüyalar görüyordum ondan önce. Yani rüyamda dişlerim dökülüyordu. Bilmiyorum ne kadar inanıyorsunuz böyle şeylere. Bana da saçma geliyor ama bazı rüyaların anlamları gerçekten de olabiliyor galiba. Bilmiyorum. Rüyalarım 4K şekildeydi. İnanın ki yani böyle hiç hatırlamadığım rüyalarımı böyle birkaç gün içerisinde bir sürü rüya gördüm ve hepsini sahne sahne hatırlıyorum. Şat şat hatırlıyorum açıkçası. Otobüse bindim. Otobüs bomboştu. İşte İzmir'den çıktık yola, memlekete doğru gidiyoruz. Çok enteresan bir şekilde her şey sessiz sakin bir şekilde ilerliyor. Memlekete gittik. Sabah 7.30'da indim. Taksiye binmedim. Bavulumu çekiştire çekiştire eve doğru gittim. Zaten evim ve otogar çok yakın Malatya'da. Ailemin evi ve otogar. Eve gittim. Bir saat, 1,5 saat boyunca oturdum. Sonra babaannemlere geçtim. Dedemle konuştuk, muhabbet ettik. Dedem yanaklarımdan öptü. 72 yaşında dev çınar tabii. Ey gidi Nurettin Gülüm. Elinde büyüdük yani. Tabağındaki etleri sıçar tabağıma verirdi. Sen genç adamsın yerdi diye derdi. İlk torun olduğum için beni ayrı bir severdi tabii dedem. Neyse abi derken annemle beraber aşağı indik. Markete gittik. Markette biraz baktık. A101'den istediğim bir defter vardı. Onu almak istemiştim. Gittim, defter yok falan. Geldik eve. Babaannem geldi. Kahve içtik beraber. Kapı çaldı. Babaannem ambulansı arayın dedi ve ağlıyordu o saniye. Koştuk. Benim dedem kalp hastasıydı tabii. 2000 yılında bayağı işte açık kalp ameliyatı falan olmuştu. <clears throat> Odaya girdiğimde şey düşündüm. Yani dedem kalp krizi geçiriyor, kalbini tutuyor ve ambulans gelecek, dedemi götürecek. Öyle bir durum yoktu. Odaya girdiğimde dedeme kalp masajı yapmaya başladım. Yani bu arada dedem dev bir çınardı. Söylememe gerek yok. Yani o koca cüsseli adama ve aynı zamanda o dik duruşlu adama kalp masajı yapıyordum. Hastane bayağı bir sürdü kalp masajı tabii. Hemşire geldi, işte ilk yardım ekibi geldi. Ambulansa indirdik 5 kat aşağıya. Dedem hastaneye gittik. Bir saat daha prosedür uyguladılar ve dedem maalesef hiçbir şeye yanıt vermedi. Ve böylece 72 yaşında hayatını kaybetti. Hayatıma çok fazla etkisi olmuş bir insan. Türkiye'yi gezmeme sebep olan bir insan. Nereye giderse beni de götürürdü. Kendimi bildim bileli dedem zaten perhiz yapardı ve kendi yemediği şeyleri, o güzel şeyleri bize yedirirdi. Yemek yedirmeyi de severdi, gezdirmeyi de severdi, nasihat etmeyi de severdi. Ayrı bir adam da tabii. Yokluğunu çok fazla hissediyorum. Dedemi kaybettik. Olayın şokunu atlatamadık. Neyse, bir gün sonra işte dedemi morga almaya gittik. Ben tabii şey diyorum. Yıllar önce kuzenimi de oraya almaya gitmiştik. Diyorum ki ya rahmetli kuzenimi kaybettik ama işte gideceğim, dedem orada sağlam çıkacak, sağ çıkacak. Biz de haberlere konu olacağız. Dedem sağ bir şekilde duracak orada. Bir gideceğiz, dedem orada oturuyor. Gittik yok. Yani dedemi aldık, yıkadık, defnettik, geldik. Cenaze merasimi gerçekleştirildi. Of, çok kötü bir gündü benim için tabii. Hayatımın en acı günlerinden bir tanesi dedemi kaybetmek. Arayan eşler, dostlar sağ olsunlar. Yani buradan izleyiciler arasından da çok fazla arayan soran oldu. Akrabalar geldi, lise öğretmenlerim geldi, ilkokul öğretmenim geldi. Meğer ki çoğu benim akrabammış zaten. Malatya yani küçük bir yer. Daha doğrusu bizim aile. Biraz aşiretimsi. Aşiret diyelim ya, büyük bir aileyiz. Her biri başsağlığı diledi. Ben babamı kaybetmiş kadar üzüldüm. Yani dilerim babam uzun ömürlü olur. Babam hep yanımda olur. Bir de ben babamı ilk kez ağlarken gördüm. Yani bu benim için 2x yıkılma oldu. Yani dedemin vefat haberini almak ve bunun hepsiyle birebir ilgilendim. Yani hem rahmetli kuzenimde ilgilendim hem dedemde ilgilendim birebir. Rahmetli kuzenimin de vefat haberi ilk verildiğinde amcamın koluna girdim, yanındaydım. Yıkamasına girdim, defnine girdim. Dedemde de hakeza aynı şekilde oldu. 2x yıkılma işte babamın ağladığını, baba diye ağladığını görmek beni çok fazla yıktı.
Yaşarken sevdiklerimizin değerini bilmek gerekiyor aslında dönüp baktığımızda. Artık bazı konularda ruhsuzlaştığımın farkına varıyorum. Çünkü yani hem Elazığ depremi, benzer şeyler. Çok fazla ölüm gördüm ben. Bu yıl 6 Şubat'ta olan depremde 32 tane arkadaşımı kaybettim. Ama dedem inanın ki daha çok üzdü beni. Kuzenim ve dedem canımı çok yaktı. Kuzenim 11 yaşındaydı. Dedem 72 yaşındaydı. Dedemle çok fazla vakit geçirmiştim. Birçok nasihati bir kulağımdan girip öbür kulağımdan çıkmamıştır yani benim. Bütün nasihatlerine uymaya çalıştım. İyi bir insandı benim dedem. Yani inandığı değerler doğrultusunda ilerleyen ve buna göre hareket eden bir insandı. Son yemeği de şey olmuş dedemin. Aşağı inmiş işte <coughs> vefat edeceği gün. Ben geldikten sonra. Tabii heyecanla beni beklemiş. Aşağı inmiş. Gitmiş yani ıspanak almış. Yufka almış. Babaanneme şey demiş. Saitler geldi, onlara şey yapın, börek yapın da yarın yesinler. Yarın yiyelim muhabbeti. Kendine de gelirken ekmek almış. Kepek ekmeği. O kepek ekmekten biraz sadece ucundan yemiş. Bir de salatalık yemiş. Sonra da işte rızık böyle bir şey galiba ya. İnsan son tüketeceğini tüketiyor ve hayatını kaybediyor. Bilmiyorum bizimki kim bilir nerelerde nasıl olacak. Tek şükrettiğim nokta dedem evinde ve tertemiz gitti. Çok güzel vefat etti. Gerçekten gördüğüm en güzel vefatlardan biriydi. Bunun güzeli olur mu demeyin. 6 Şubat'ta gerçekten gördük ki ölümünde hayırlısı ve güzeli var. Ölümünde acı yönü var. Kefene bile sahip olmadan ölen insanlar oldu. Hatta birçoğunun mezarında ismi dahi yok. Ama benim dedemin nerede olduğunu biliyoruz. Son kez gördük. Son kez öptük. Helallik istedik. Yani güzel bir insandı ve güzel bir şekilde hayatını kaybetti. Özendim açıkçası. Acaba benimki nerede, nasıl, ne zaman olacak? Ben torunlarımı görecek miyim? Yani ben 27 yaşındayım. Torunumun 27 yaşına ulaştığını görecek miyim? Kendim için bunu düşünmeye başladım. Dedemi çok seviyordum. Sarılıp ya da dedemle bir kare fotoğrafım var mı bilmiyorum. Belki küçükken vardır ama sert bir Anadolu insanıydı tabii. Sert Anadolu erkeği. Sarılıp hiç şey yapamadım böyle. Dede seni seviyorum diyemedim ama gerçekten dedemi çok seviyordum. Yani burada bunu söyleyebiliyorum sadece. Yüzüne karşı söylesem Derdi ne oldu? Ne oldu derdi böyle. Ne oldu da beni sevdiğini söylüyor falan. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten cenaze işleriyle uğraşmaktan acımı yaşayamadım ve yani bir haftadır, 1,5 haftadır ortadan kaybolmamın sebebi buydu. Memleketteydim. Rastgele gittiğim bir tatilden bir eksik döndüm. Dedemsiz döndüm. Ben ona çok küçükken bir tesbih almıştım. O tesbihi hala saklıyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Dedemin anahtarlığı, dedemin çakmağı, dedemin tornavidası, tornavida seti bana miras olarak kaldı. Yani bilirim, ben de onları güzel taşıyabilirim. Yaşarken sevdiklerimizin değerini bilmek gerekiyor. Yaşarken onlara sevdiğimizi söyleyebilmek gerekiyor. Yani babam da bir Anadolu erkeği ve ben babamla çok sayılı sarılmışımdır. Yine bugün vedalaşırken babamla sarıldık. Bundan sonra belki 10 yıldır doğru düzgün memlekete gitmiyordum ama bundan sonra sürekli olarak memlekete gidip gelmeyi düşünüyorum. Yani biraz daha annemin ve babamın yanında, babaannemin yanında daha fazla vakit geçirmeyi düşünüyorum. Dilerim yani her şey çok güzel olur. Dilerim dedem inandığı doğrultuda, dedem iyi bir insandı, iyi bir Müslümandı. Cennete gitmek istiyordu. Umarım inandığı doğrultuda cennette gitmiştir. Tek dileğim o onun için. Ama şunu bil ki dede, sayende birçok şey öğrendim. Sayende birçok şeyi gördüm, birçok şeyi yaşadım. Sayende bugünkü edindiğim kültürün bir nebzesine ulaşmış oldum. Sana çok çok teşekkür ederim. Babam gibi bir adamı bize verdiğin için sana çok teşekkür ederim. Bu yaşıma kadar benimle olduğun için, yanımda olduğun için sana teşekkür ederim. Mekanın cennet olsun dede. Yani en büyük torunun Sait sadece bunları söyleyebiliyor. Evet arkadaşlar, yani benim hikayem buydu. Gerçekten yani söyleyecek çok şey vardı aslında, söyleyemiyorum. Sadece mikrofonun başına geçip konuşuyorum ve bunu da hiçbir yerini kesmeden koymuş olacağım. Yani bir de şey var. Anadolu'daki şu yanlış cenaze kültürü. Yani dedem ölmüş, dedemin ölüm haberini almışım. Henüz hiçbir şey bitmeden, yani acımı yaşamadan, anlam veremeden duruma hemen çay demlemeye başladım.
İşte sandalyeleri getir, diz. Akrabalar geliyor, çay ver. <laughs> Çok enteresan değil mi? Yani Anadolu'daki bu kültürü bence biraz törpülememiz gerekiyor. İnsanların acısını yaşaması gerekiyor. Sonuç olarak ben onun hayatının bir bütününde yoktum ama o benim hayatımın 27 yıllık kısmında olan bir insandı. Yani geçmişten bir hafta önceye kadar, ilk doğduğum günden bir hafta önceye kadar hayatımda hep vardı dedem benim bir şekilde. En azından arardım, sorardım. Yani öksürüğünü duymak bile beni mutlu ederdi. Derdim heh dedem yani duruyor hala yerinde diye. Ama artık yok. İşte yemeğini falan dağıtıyoruz insanların. İnsanlar beğenmiyor. Çay açık olmuş diyor falan. Bu yemek az kardeş diyenler de var tabii. Ben bu konuya yabancı değilim ama çok da sinirleniyorum artık Anadolu'daki bu cenaze kültürüne. Ya, dolayısıyla yaşayamadım. Şimdi İzmir'e geldim ve dedemin acısını kendi içimde birkaç gün yaşamak, yasını tutmak istiyorum. Onu güzel anmak istiyorum. Bilemiyorum arkadaşlar ya. Her şey aniden olduğu için hala şoktayım. Hala bir şeyleri kabullenemedim. Hala diyorum ki yani dedem Malatya'ya bir daha gittiğimde ya da Kurban Bayramı'na gittiğimde dedem orada olacak ve biz babamlarla beraber atölyede işte kurbanın etini keserken dedem bir yandan bıçak bileyecek falan diye düşünüyorum. Yani o yüksek öksürürdü, yüksek sesle öksürürdü falan. Öyle bir adamdı. Yani hala o devam edecek sanıyorum. Yani yokluğuna alışmak biraz zaman alacak ama insanoğlu işte neye alışmıyor ki? Çok güzel bir nimet var. Unutmak. Yani bunu da unutacağız. Her ölümü unuttuğumuz gibi bunları da unutacağız. Bir gün gelecek biz de o unutulanlar arasına girmiş olacağız. Dilerim hepimizinki de dedem gibi temiz olur evinde. <coughs> Sağlıklı bir vaziyette. Ölümün sağlıklısı. Bir de hasta oldum ben ya galiba. Şu an boğazım gıcıklanıyor. Neyse durumun bilin arkadaşlar. Yani böyle bir olay oldu. Tatile gittim, dedemi kaybettim, geldim. Önce Afyon'a geldim. Afyon'dan otobüse bindim. İzmir'e geldim, indim. Annemin gönderdiği kışlıkları buzdolabına dizdim. Yatağa yattım ve saatlerce uyuyamadım. Bari podcast kaydedeyim de durumu anlatayım dedim. Saatte 5'e geliyor zaten. Şu an 4:54. Neyse. Akşamki yayında buluşuruz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.